Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hani şey var ya, balık kraker. Onun ketçaplısı çıkmış. Bakın. Şöyle. Ketçaplı cips var ya, onun tadında. Dubai, Dubai. Bu çıkmış. On. Ne? Evet arkadaşlar, annem kajuyu almamı istedi. Onu aldım. Hadi yapmaya devam. Bu ne lan? Lan. İki. Oo.
Kaju, ne yapıyorsun?
Oo. Of. Keşke bu şuraya olacaktı. Ay yanlışlıkla diye koydum. Hı, iyi. Bay bay. Ya bay bay. Video çok uzadı. Hadi bay. Mehmet Bey. Black shot. Neyse hadi bay bay. Video çok uzadı.